Arkadaşlar ben Melih. Bugün sizinle beraber size elden nasıl tabanca, size tabanca doğrultan birisini nasıl tabanca kurtarırsınız onu öğreteceğim. Uzaklaş. Şimdi arkadaşlar öncelikle bizim silah alabileceğimiz en uzak mesafe şu işaret
Ben görünüyor muyum?
Evet.
parmağımın değdiği noktadır. Çünkü şimdi hemen size bir numara göstereyim bakalım yapabilecek miyim? Normalde yapabiliyorum da. İlk önce her zaman ayağınız bir adım önde olması lazım. Böyle önde. Adam öyle saldıracakmış gibi beklemeyin. Adam anlar. Ya silahı geri çeker ya da kendisi uzaklaşır. Bu şekilde işiniz bitebilir. Şimdi mesela bir hızlı yapma deneyim. Olmazsa olmadı da neyse. Şimdi şu saati bir çıkartıyorum. Bekleyin. Şimdi bak. Uzat. Topuğumuzu görüyor. Ne topuğu ya? Elimizin avucuyla. Buraya ne deniyordu?
Avuç.
Ne avucu lan?
Avuç ya parmak.
Burayı görüyor musunuz?
Havuç.
Uzat.
Avuç.
Uzat. Burayı görüyor musunuz?
Havuç havuç.
Tam bileğini.
Tam böyle şu parmak kemiklerini. Bak mesela şimdi silah vursam böyle. Mesela tut. Sımsıkı tut. Ama buraya vur.
Çünkü yavaş vurdum.
Yo bak. Şimdi buraya vur.
Abimin eli gitti.
Yo. Kaşını sadece bak. Mesela tut. Sert vuruyorum.
Mesela ben birazcık tek
Sert vuruyorum. Ama böyle vursam tut. Sımsıkı. Bakın yavaş yavaş gösteriyorum. Biraz yaklaş.
Heh.
Biraz yaklaş.
Yaklaş kameraman.
Tut. Bam. Bam. Buradan tuttum. Arkadaşlar şimdi biraz saçmalamış olabiliriz. Şimdi artık işin ciddiyetine varmamız lazım. Ve arkadaşlar eğer gerçekten elden silah alma eğitimi yapacaksanız evde kardeşinizle, abinizle, ablanızla herhangi birisine parmağınızı buraya koymayın. Almaya çalışırken parmağını koyabilirsiniz. O yüzden ver bana. Hep böyle duracak ya da böyle. Sakın buraya koymayın. Böyle durabilir, böyle durabilir, böyle durabilir. Tut.
Bilek kırılır.
Sımsıkı tut. Heh?
Bilek kırılır o zaman.
Kırılmaz oğlum. Niye kırılsın?
O sırada kıralım bilek.
Bak şimdi. Vurdun. Biraz yaklaş.
Sonra arkası.
Biraz yaklaş kameraman.
Yavaş.
Dış ses yaklaş.
Bak. Vurdun ya. Bununla vurduktan sonra bunu buraya koydun ya. Bunu herhangi bir Kuvvet uygulamıyorsun. Bununla sadece eğer ben buna vurduğumda bu tekrar buraya dönebilir. O yüzden bununla tutuyorum. Yaklaş. Sonra böyle döndüm. Silahın tam ucundan yakaladım. Bu hareketleri hızlı yapacaksınız. Eğer böyle yaparsanız 50 kere ölmüştünüz. Böyle yaptınız. Gel. Yaklaş. Görüyor musunuz? Sımsıkı tut şunu.
Ayaklarımı şey yapacağım mı?
Hayır. Burası var ya. Burada buraya bastırıyorsunuz. Bununla da böyle tuttunuz. Bak. Kalk. Şimdi bunu arkadaşlar kardeşimin donundan dolayı kusura bakmayın.
Şunları göstersene.
Evde yatmak için pijama yoktu. O yüzden bunu giydim. Hayır ya, boş ver. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu hızlı yapabiliriz. Tut. Tut tut.
<laughs> Parmağı gitti.
Abi.
Parmağını burada mı tuttun sen?
Yok.
O sırada hiçbir şey anlamayan arkadaşlar.
Anlarsınız, dikkatli dinlerseniz anlar.
Anlayın arkadaşlar, anlayın.
Ya bir git orada. Oğlum arkadaşlar senin şeyini değil sesini duydular.
Dikkatli dinlerseniz anlarsınız. Tut.
Bütün şeyler.
Tut.
Zaten Arda bebek yatıyor.
Tek elle tut.
Şurada yeşille.
Tut iki elini. Arkadaşlar bu silah böyle hızlı, böyle tekme de atabilirsiniz de. Tekme el kadar.